Şu anda veriler girildi. Açık ara aldık. O yüzden kesin diyebiliyoruz, rahatlıkla konuşabiliyoruz. Bir kere onu söyleyelim arkadaşlar. Başkanlarımın ifade ettiği gibi kazandık. Burada kazandık derken biz kazandık ayrı ama Üsküdar kazandı, hepimiz kazandık. Şimdiye kadar Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve Üsküdar'a emek vermiş öncelikle herkese başkanımın dediği gibi çok teşekkür ediyorum. Burada herkesin emeği var. Beni bu süreçte en çok kaygılandıran şey, itiraf ediyorum burada, insanların emeğini boşa düşürmekti. Ondan çok ürküyordum. Kendi adıma değil ama bu kadar insanın gönül verdiği, emek verdiği bir yerde o beni kaygılandırıyordu. O yüzden sizler adına da kendi adıma da çok mutluyum. Herkesin emeğine sağlık. Şu an hala sandıkta olanlar, seçim kurulunda olanlar, gece boyunca da emek verecek arkadaşlarımız var. Bundan önceki 30 yıl, 100 yıl hatta emek veren herkese şimdiden buradan teşekkür etmek istiyorum ben de. Bundan sonraki süreçte de emek verecek herkese çok teşekkürler. Sevgili ilçe başkanım, tüm örgütümüz, bütün Üsküdarlılar, bize oy veren, vermeyen, öncelikle oy verenlere teşekkür ederiz ama tabii şimdiden sonra yoğun bir çalışma dönemimiz başlayacak. Kazanmak bir şey, güzel teslim etmek daha önemli bir şey. O yüzden şimdiden hazırlıklarımızı yaptık. Buradan tabii çok teşekkür edeceğimiz insan var. Öncelikle ilçe başkanımız ve tüm ilçe örgütümüze, sevgili genel merkezimiz, genel başkan yardımcımız bizimle birlikte, il başkan yardımcımız bizimle birlikte, tüm partimize hem beni adaylaştırdıkları hem süreçte verdikleri destekler için, Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na hiçbir zaman desteğini bizden çekmediği için, Büyükşehir ailemizin tamamına, tüm ekip arkadaşlarıma, meclis üyelerimize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sizlere, emek veren herkese. Çok çok konuşacak şeyimiz var ama şimdilik burada teşekkürle bitirelim. Kutlama zamanı.